Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bu videoda sizlere diş teli tedaviniz devam ederken dişlerin neden sarardığı ile ilgili bazı bilgiler aktarmaya çalışacağım. Şimdi e, tabii başka videolarda dişlerde oluşabilecek yüzeysel lekeler, geçici lekeler, derin lekeler ya da kalıcı lekelerden, renk değişikliklerinden bahsetmiştim. Merak edenler, daha detaylı bilgi isteyenler o videoyu da izleyebilirler. Ancak bugünkü videonun konusu dişlerde görülen genel renklenmeden ziyade diş teli tedavisi başladıktan sonra oluşabilecek, oluşan sarı lekelerle ilgili. Çünkü bu da çok fazla merak edilen ve sorulan bir şey. Bunun sebeplerini iki grupta anlatacağım. Birincisi teknik sebepler, ikincisi de beslenme ile ilgili sebepler. Diş teli tedavisi görene kadar dişlerinizde herhangi bir lekelenme oluşmadı diyelim. Herhangi bir sararma hiç yaşamadınız diyelim. Ama tel tedavisi görmeye karar verdiniz. Diş telleriniz takıldı, braketleriniz takıldı ve aradan bir süre geçtikten sonra, bu süre bir iki ay bile olabilir, dişleriniz sararmaya başladı. Doğal olarak merak ediyorsunuz, neden benim bugüne kadar dişlerim hiç sararmamıştı? Tel tedavisine başladım, bir iki ay içerisinde dişlerim sarardı. İşte ben bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağım. Birinci sebep teknik sebepler. Yani bizim braketleri diş minelerinize yapıştırırken kullandığımız yapıştırıcılar. Bir braketi diş minenize yapıştırırken biz özel bazı yapıştırıcılar kullanırız. Mavi ya da yeşil renkli, tadı acı olan bir yapıştırıcı süreriz önce dişlerimize. Bunu hepiniz tecrübe etmişsinizdir. Dişler üzerinde otuz kırk saniye boyunca kalır ve sonra yıkarız onu. Bu yapıştırmanın birinci aşamasıdır. Ve bu işlemin ardından yapıştırıcıyı yıkarız, ilgili bölgeyi kuruturuz ve oraya ikinci bir kat yapıştırıcı süreriz. Ve onu da ışıklarız. Bazen ışıklarız, bazen ışıklamayız. Üçüncü bir katman olarak da braketlerinizin tabanına üçüncü bir katman yapıştırıcı süreriz ve bu üç tabaka ile birlikte, yani mavi renkli olan, yıkanan, tadı acı olan birinci tabaka, E, şeffaf görünmez olan ve ışıklanan ikinci tabaka ve son olarak braketlerinizin tabanlarına konulan e, hamur yapıştırıcı şeklinde üçüncü tabaka. Ve bunu da e, dişlerinizin üzerine bu şekilde braketi yerleştiririz. Ardından da e, ışıklarız. E, ve braketiniz orada sabit bir şekilde, sağlam bir şekilde kalır tedaviniz boyunca. E, işte bu kullandığımız üç katman şeklindeki yapıştırıcı tedaviniz sürecinde, e, süresi boyunca ağzınızda e, kalacağı için ister istemez bir süre sonra siz ne kadar fırçalarsanız fırçalayın e, renklenebilmektedir. Tel tedavisi başladıktan sonra oluşan sararmaların birinci sebebi e, budur. Yani kullanılan e, yapıştırıcı üç katman nedeniyle dişler bir miktar sararır. E, tabii bu esnada e, siz dişlerinize iyi bakmalısınız. Her zamanki gibi ve her zamankinden çok daha iyi hatta e, dişlerinizi fırçalamalısınız ki e, sararma çok büyük boyutlarda olmasın. E, sararmanın ikinci sebebi de e, beslenme ile ilgili e, ya da ağız bakımı eksikliği ile ilgili e, sebeplerdir. Yani tel tedavisi görüyorsunuz ama çok fazla çay, kahve ya da sigara tüketiyorsunuz diyelim. E, bunlar da tabii ki dişlerin sararmasına neden olur. Yani bizim e, kullandığımız yapıştırıcılardan bağımsız olarak çay, kahve, sigara e, tüketildiğinde e, dişlerde yine renklenmeler olacaktır, sararmalar olacaktır. Ya da e, yiyecek boyası içeren yiyecekleri çok fazla tüketiyorsanız eğer, ki bunlar marketlerden aldığınız paketli gıdalardır. Neredeyse hepsinde yiyecek boyası bulunabilir. E, meyve suları, çikolatalar, şekerler, cipsler, e, bisküviler, e, bunların içindeki o yiyecek boyaları da e, diş mineleriniz üzerine yapışarak e, sararmayı artırabilir. Ve tabii ki son olarak hijyen eksiklikleri. E, diş teli tedavisi görürken hijyene çok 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 önem e, göstermeli. E, dişlerinizi e, sıklıkla fırçalamalısınız. E, orada yiyecek artıklarının ve bakterilerin kalması da e, dişlerde sararmaya ve renklenmelere sebep olabilir. E, yani diş teli tedavisi devam ederken oluşan sararma ile ilgili bilgiler vermeye çalıştım size. Birincisi teknik sebepler. Bu konuda çok yapabileceğiniz bir şey yok. Kullandığımız yapıştırıcılardan kaynaklı dişlerde bir miktar sararma oluyor. Ancak bu sararma geçici. Tedaviniz bittiğinde biz o braketleri ve yapıştırıcıları söktüğümüzde oluşan sararma ve lekeler zaten kendiliğinden gidiyor. İkinci sararma ve leke sebebi İçinde yiyecek boyası içeren gıdaları çok fazla tüketmeniz. Üçüncüsü de hijyen eksikliğine, yani fırçalama eksikliğine bağlı renklenmeler ve sararmalar. Bugünkü videonun konusu buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur sizin için. Bu sararmalardan çok şikayetçiyseniz mutlaka size önerim leke çıkarıcı, beyazlatıcı macunlar kullanmanız bu süreçte sararmayı ve leke oluşumunu en aza indirecektir. İşte sigara kullananlar buna yönelik, sigara lekelerine yönelik bir diş macunu kullanabilir. Çay kahveyi çok fazla tüketenler buna yönelik diş macunları kullanabilir. Ya da sararma ve lekelere karşı beyazlatıcı macunlar da oldukça iş görmektedir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanala abone değilseniz abone olmanız da beni mutlu eder. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Dişlerinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.